Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tekrardan bir Steal a Brainrot videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte oyundaki en küçük karakterle Brainrot çalmaya çalışacağız. Kullanacağımız Brainrot ise bu ekranda görmüş olduğunuz Mini Cat Suit. Şimdi vakit kaybetmeden hemen bu kostümü giyeceğim. Karakterimiz hazır arkadaşlar. Şimdi reset çekeceğiz. Şöyle hemen reset çekelim. Ve görmüş olduğunuz gibi kedi kostümümüz geldi. Gerçi buna kedi kostümü <laughs> denmez de neyse. Baya küçüğüz ama. Millet bize vurabilecek mi acaba böyle ya? Çünkü aşırı küçüğüz. Şimdi body'yi biraz daha kıstım ve daha da küçük olduk. Yani millet çıldıracak. Neyse arkadaşlar, hemen bir tane public sunucuya geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir sunucuya girdik. Bakalım petini çalabileceğimiz böyle güzel peti olan iyi biri var mı diyecektim. Şu yukarıda hemen biri var. Çalamadım ya, adam evini kilitledi. Aha, burada birini buldum. Direkt body swap'ı bastım. Oha, adam en yukarıdaymış. Ya abi gördünüz mü, secret vardı. Bu arada biri benim petimi çaldı da çok iyi bir pet değildi. Şundan çalmayı deneyeceğim ya. Şurada sağlam bir peti var. Bakalım onu alabilecek miyiz? Hemen şuraya tuzağımı hazırlayayım abi. Şöyle şunu da tam şuraya gelecek şekilde güzel oldu. Son 5 saniye kala body swap'ı basacağım. Ve 5 saniye bastım abi. Direkt şu tareti kırmam lazım. Tamam. Şimdi hemen bunu çalıyorum. Aldım. Hadi lan, götürebilirsek vallahi çok iyi olur. Bu arada size bir taktik vereceğim. Bu köşeye geldiğinizde şöyle yaptığınızda alabiliyorsunuz ve aldık. Bakalım nasıl güçlüymüş. Abi saniyede 180k veriyor. Yani bayağı sağlam bir şey. Ya küçük karakter olmak <laughs> aşırı gıcık bir şey ya. Neyse, bunu da kupamızı da yukarı kaldıralım bari arkadaşlar. Adam burada ya, geri istiyor. Aa, bu benim şeyimi çalan lan. Petimi çalan. Bizi gezdiriyor, bayağı sinirlendi. Oo, o değil de şurada bir tane adam var. Dur, bayağı güçlü. Beni bir salsalar oraya gideceğim de salmıyorlar ki. Saniyede 400k veriyor. Oha, bayağı sağlamış lan. Şu taret kırarsak çok mükemmel olacak da kıramıyoruz ya. Buradan kıramıyorum ya, of. Şimdi içeri bir klon attım. Buradan makineyi kırdım abi. Şunu alıyorum. Aa bir dakika, dur dur dur. Tekrar dışarı ışınlamam lazım. Bas şunu artık. Bas lan. Hadi. Bir dakika, yanlış yere mi bastım? Yo. Bas. Hadi abi, heh. Şimdi body swap bastım. Bunu direkt çalıyor muyum? Alamadım be son anda. Son anda kaçırdık ya. Neyse, sağlık olsun. O bizim çaldığımız adam Lucky Block yakalamış. Bunu da çalsak mı ya? Adama biraz üzüldüm de. Ya bunu da çalacağım ya. Oyunun amacı bu çünkü. Aa bir dakika. Şöyle çaktırmadan. Şuraya gelirsek. Buna böyle E'ye basılı tutarsak hafiften. Acaba ne olur? Evet. Şimdi göreceğiz ne olacak. Bakalım götürebileceğiz mi? Götürsek baya iyi olur. Diyeceğim ya, of. Oha, elemana bak. Baya sağlam şeyde. Oo. Secret'ı var lan. Oha dur. Aa, bu az önceki gelen adam. Şu Las Vaquitas Saturnitas'ı çalmaya çalışacağım. O bu adam da direkt yanımda, bayağı şanslıyım. Ya tam E'ye basılı tutacağım. Adam çıkıyor ya. Aha, biz de bundan alırız. Oha, kendi Mateos'u var lan. Çalamadım ya, evini kilitledi. Oha, yukarıda bayağı sağlam bir şey var, onu görmemiştim. Neymiş o?
Los Orcalitos galiba. Aa, çıktı ya. Oo, bu adamda 100K'lık bir şey var. Ya abi bu adamla evlerimiz çok şey ya, sıkıntı da baksana bayağı uzak benim ev. Neyse, bir şekilde çalmaya çalışacağız artık. Dünyadaki en hızlı oyundan çıkan eleman bu arkadaşlar ya valla. Ya biz bu elemanın Lucky bile unuttuk ya. Bunu da bir alalım. Son 10 saniyesi kaldı adamın. Body Swap Potion'umu aldım abi. Şu an full mouse'a basıyorum. Ve yaklaştı, direkt şu tareti kırabilsem. Kır lan. Heh, şunu alalım abi. Aldık, güzel. Hemen şimdi götüreceğim, şu köşeye gideceğim ve benim olacak mı? Oldu vallahi, <laughs> çaldık bunu da. Hem de süresi dolmuş, bunu bir açalım abi. Bakalım ne çıkacak diyeceğim. Dondurdu adam beni. Neyse bakalım şöyle ne çıktı. En kötüsü çıktı lan. Bunu satıyorum ya. Bu kötü baya. Oha, oyuna sapasağlam biri girdi lan. Dur bir dakika, ben bundan çalmayı denerim hocam. Body Swap Potion'um elimde. Adam neredeyse umurumda değil. Her katında peti var zaten. Direkt basacağım. Lan ne oldu? Oğlum ne oldu ya? Oha, baya bir şey çalıyorum şu an. Aşırı sağlam, bunu götürürsem çok güzel olacak. Hadi lan. Götürdük. Adam base'ini kapamayı unuttu galiba. Lava Mateo var lan. Aa, çıktı oyundan. Neyse abi, biz alacağımızı aldık. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bir de Blood Rot aşırı nadir bir şey yani. Bu pet arkadaşlar en üst katımıza çıkmaya yer buldu. Yani çok iyi ya bu pet. Bayağı iyi. Abi şu an herkes bana şey yapıyor. Bir sunucudan çıkmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sunucumuzu değiştirdik ve şurada bayağı sağlam şeyleri olan bir adam var, ondan çalacağım. Hemen şöyle adamın base'inin arka tarafına kurulalım. Bir tane daha kapan yerleştirirsek bayağı güzel olacak. Şunu da şu tarafa yerleştir, olmadı ya of. Neyse böyle de idare eder artık. Oo, secret var adamda. Bayağı iş yapar bu ya. Bunu alabilirsek çok güzel olur. Şu secret'ı almaya çalışacağım ya. Bakalım alabileceğim mi? Evet, body swap bastım ve yukarıdayım. Hemen şunu çalacağım. Aldım. Yusuf beni koru. Koru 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 koru. Ya sen niye çalıyorsun abi? Beni koruman lazım. Hemen ya. Şimdi tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Adam oyundan çıktı ya. Neyse başkasını bulacağız şimdi. Arkadaşlar az önce mükemmel bir şey çaldık. Kayıtta değildim ama ya. O kötü oldu. Neyse devam ediyoruz. Yani küçük karakter olmak dediğim gibi bayağı sinir bozucu, gıcık bir şey. Evet arkadaşlar, tekrar çalıyoruz şimdi. Aldık Tukan'la Bananlo'yu. Şu adam vurmadı ya, of. Arkadaşlar şu anda bir Transluzo Turbo 3000 çalıyoruz. Bakalım evimize götürebilecek miyiz? Ve evimize çok az bir yol kaldı. Hadi. Götürebilecek miyiz acaba? Ve götürdük. Ezdi yani. Bunu da hemen yukarı kaldıralım. Çünkü aşağı katta bayağı sağlam çalıyorlar. Bunu da şuraya koyabiliriz. Tamam, burada güzel oldu. Çalmaya devam edeceğiz şimdi. Evet, şimdi bir şey daha çalacağız. Böyle garip.
Yani çok garip bir tipi var. Hemen kimse vurmazsa götürebileceğiz. Adam donduracak bizi. Şöyle aa vurdu ya. Oha lan nasıl uçtuk. Ya sen benden mi çalacaksın ya? Allah Allah. Dur bir üst katıma bakayım. Genelde biri oluyor üst katımda da. Yok şu an. Neyse çalmaya devam edelim. Şunu çalmaya tekrar deneyeceğim ya. TTT Sahur. Biz bunu Event'ta görmüştük ya. Evet, bu o. Abi adam oyundan çıktı ya. Neyse başkasını bulmam gerekiyor çalmak için. Abi çalalım diyorum da sunucu <laughs> bomboş şu an. Sadece moderatörüm ve bir tane takipçim kaldı. Neyse bugünlük bu kadar çalma yeter bence. Bayağı sağlam şeyler çaldık. Şöyle göstereyim neler çaldığımı. Bir tane 150k veren Trensuzo Turbo 3000 çaldık. Bir tane Trigolelala Fruito çaldık. Bir tane Odin Dindun çaldık. Bir tane Picono Meşi çaldık. Saniyede 225k veriyor. Bayağı sağlam. Ve bu videonun babası Los Tung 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 Sitos. Yani saniyede 420k veriyor ve Bloodrot. Bayağı sağlam bir şey. Ya bence çok nadir çünkü Bloodrot bildiğiniz üzere bayağı nadir geliyor. Bugün bunları çaldık işte. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük bu kadar çalma yeter. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.